17 Eylül 2018 Pazartesi, Ankara. İşte eğitmen arkadaşlarımız. Nermin Dikmen Hanım, online, yüz yüze, ülkemizde ve dünyada Refik Korkmaz Bilinçaltı Dili Mucizeleri eğitimini vermeye hak kazandınız.
Nasıl bu kadar şanslı oldum? Bu güzel eğitimin öncüleri olmaktan, öncülerinden biri olmaktan gurur duyuyorum. Bunu ülkeme ve tüm dünya insanlarına tanıtmaktan çok büyük bir gururluyum gerçekten bir Türk olarak. Tüm dünya insanına bu çalışmayı tanıtmak bizler için çok özel bir şey. Özellikle bilinçaltı dili bendeki yeri çok özel. Çünkü çok hızlı bir dönüşüm sistemi. Yani çalışma çok kolay, her yerde uygulanabilir, çok pratik. Dün mesela yolculuk yaparken hem araba kullanıyordum. Yanımdaki arkadaşımın bir sistit problemi vardı. Sık sık tuvalete gidiyordu. Yolda ona çalıştım. Bu sabah aradığımda çok iyi olduğunu söyledi.
Mucize ötemiz bravo.
Sonsuz. Mucize ötemiz sonsuz. Gerçekten birlikte güzeliz. Birlikte daha çok uçacağız ve tüm dünyayı kanatlarımızın altına alacağız.